Merhaba arkadaşlar. Sizden gelen talepler doğrultusunda YDS videosu çekmeye karar verdik. Nasıl soru türleri var, bu sorulara nasıl yaklaşmalıyız ondan bahsedeceğiz. Arkadaşlar bir sonraki kısmımız paragraf. Genelde çoğunuzun korkulu rüyası oluyor paragraf. Aslında çok da korkacak bir şey yok. Paragrafların yaklaşımını öğrendikten sonra ve bol bol okuduktan sonra çok kolay olduğunu göreceksiniz. 5 paragraf soruluyor burada. 5 paragrafta her biriyle ilgili 4 soru soruluyor. Yani toplam 20 sorumuz var. Bunlarda size verebileceğim ufak tavsiyeler şu şekilde olur. Öncelikle soru köklerini okuyabilirsiniz. Yani paragrafa başlamadan önce soru köklerini okuyun ama şıkları okumanıza gerek yok. Burada okuduğunuzda şunu belirleyeceksiniz. Bu sorular benden nasıl bir şey istiyor? Yani çıkarım yapmamı istiyor, işte hangisi doğrudur mu diyor, hangisi yanlıştır mı diyor ya da işte benden özel bir detay mı soruyor? Çünkü bu soruların hepsi çıkabilir. Yani çıkarım sorulabilir, paragrafa en uygun başlık sorulabilir, ana fikir sorulabilir. Genelde zaten bütüncül sorular soruluyor. Yani tüm paragrafa hakim olmanız gereken sorular soruluyor. Bunu yaptıktan sonra, soruların ne istediğini belirledikten sonra okumaya geçebilirsiniz. Yalnız burada size tavsiyem lütfen zamanınızı ayırın ve güzelce okuyun. Burada hiçbir detayı kaçırmak istemezsiniz. Genelde çok detaylı sorular soruluyor çünkü. Hani evet hangisi çıkarılamaz diyor ya da bir şeyin tarihi gibi bir şey sormuyor ama burada hangisinin çıkarılamayacağını görebilmek için bütün orada yazan şeylere aslında hakim olmanız gerekiyor. O yüzden bunları çok detaylı okumanızı tavsiye ediyorum. Zaten okuya okuya çok da hızlı yapabildiğinizi göreceksiniz. Soruları belirledikten sonra farklı soru türlerini şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer infer soruları soruluyorsa, yani çıkarım yapmanız gereken, hani bu metinden şu çıkarılabilir gibi bir şey sorulduğunda sizden bir adım ileriye gitmeniz isteyebilir. Yani orada okuduklarınızdan bir şey çıkarmanız isteniyordur. Oraya biraz kendi yorumunuzu katabilirsiniz. Ama eğer sizden infer gibi bir şey istenmiyorsa, yani çıkarım yapmanız istenmiyorsa metne birebir sadık kalmanız gerekiyor. Kendi fikrinizi kesinlikle katmamanız gerekiyor. Dediğim gibi infer soruları hariç kesinlikle öznel bir şey olmaması gerekiyor. Sadece metne bağlı kalın lütfen. Bir de şöyle bir önerim daha olacak. Bu metinler akademik metinler olabilir, bilimsel şeyler olabilir, tıpla ilgili olabilir, sanatla ilgili olabilir ve bu branşınız olmadığından doğal olarak bu kelimeleri bilemeyeceksiniz.
Ama oradaki o terimsel kelimelere, bilmediğiniz kelimelere lütfen takılmayın. Nasıl Türkçe bir metin okuduğunuzda da akademik bir şeyler çıktığında onları anlayamıyorsanız, yani terimleri anlamıyorsanız ama genel anlamdan bir fikir çıkarıyorsanız İngilizce'de de bunu yapmayı öğrenmeniz gerekiyor. Lütfen paniğe kapılmayın. Yani bilmediğiniz kelime mutlaka paragraflarda olacaktır. Hatta 1-2'den de fazla olacaktır. Ama bu kesinlikle çözmenize engel değil. Buradaki örneklerden bahsedelim. Bu paragraf örneğinde nasıl soru türleri sormuş ona bakalım. Mesela ilk sorumuz which of the following can be true demiş. Hangisi doğrudur? Yine doğruyu bulmak spesifik bir bilgidir burada. Yani genel bir soru değil. It's pointed out in the passage that. Bu da metinde şuna değinilmiştir diyor. Bu da yine spesifik bir soru. Yani özel bir soru. Bir sonrakinde infer sorusu var. Yani çıkarım sorusu. Burası sizin bir adım daha böyle mantığınızı kullanıp ekleme yapabileceğiniz bölüm. Son sorumuz what's the main purpose of the author? Yani yazarın bunu yazarkenki temel amacı nedir? Bu da bir ana fikir sorusudur. Ana fikir, başlık ve yazmadaki amaç soruları zaten aynıdır. Aynı şeyi arar. Bu da çok daha genelden çıkarılacak bir şeydir. Buradan şu sonucu görebilirsiniz. Yani sadece soruya odaklanarak ve şıklara bakarak çözemezsiniz. Çünkü sadece spesifik şunu bul, bunu getir gibi bir soru değil burada sorulan sorular. Her metinde mutlaka bütün metni kapsayıcı bir tane genel soru olacaktır. Yani ya infer vardır, çıkarım yapma ya da işte başlık gibi sorular vardır. Bunlar dediğim gibi bütüne hakim olmanız gereken sorular. Çünkü genelde şey yapıyorlar, paragraflarda okumuyorlar. Hani şıklardan gidiyorlar, paragrafa dönüp bulmaya çalışıyorlar. Onu yapmasınlar diye dedim. Evet, bir sonraki kısmımız diyalog kısmı. Yine 5 sorudan oluşuyor. Diyalog kısmı en sevimli, en tatlı bölümlerden biridir. Hatta yani böyle 50-57 gibi cevap doğru çıkaran arkadaşlarımızın da genelde full çektiği bölümlerden biri oluyor. Yani çok iyi olmasanız bile diyalogları fulleme ihtimaliniz yüksektir. Öyle demeyelim ama <laughs> neyse siz anladınız. Evet, diyalog tatlı bir bölümdür. Genelde günlük konuşmadan oluştuğu için de kolaydır. Yani çok terim içermez, çok bilinmeyen kelime olmaz zaten içlerinde. Diyalog soruları genelde boşluktan hemen sonraki cümleyi okuyarak çözülür. Yani full diyaloğu okumanıza bile çoğunlukla gerek kalmaz. Bir sonrakini okursunuz. Bulamazsanız da bir önceki cümleyi okursunuz. Genelde buradan cevabımız çıkıyor. Mesela biz son cümleyi okuyarak başlayalım. Burada bir jeofizikçi, bir bilim insanı konuşuyor. We also plan to study the microbiology of the ocean crust to see if there are new organisms at these great depths. Şimdi burada also benim dikkatimi çekiyor.
Diyor ki buradaki bilim insanı, biz ayrıca diyor şunları da bakmayı düşünüyoruz. İşte ayrıca şöyle şöyle sonuçlar çıkarmayı bekliyoruz gibi bir cümle var burada. Ben de şöyle bir soru bekliyorum buradaki journalist, yani gazeteciden. Hani burada bu araştırmadan başka ne bekliyorsunuz gibi bir soru bekliyorum. Ki zaten burada da görünüyor. What other things may the study help us understand? Burada şunu görüyoruz. Other sözcüğü aslında also'yu karşılıyor. Yani sorudaki hani bu araştırmada başka neleri anlamayı düşünüyorsunuz, nelere çözüm getirmeyi düşünüyorsunuz gibi bir soruda biz ayrıca şunlara da bakmayı düşünüyoruz, tasarlıyoruz gibi bir cevap verebilirsiniz. Dediğim gibi sadece son cümleyle biz bu soruyu çözebildik. Ama tabii sağlama yapmak için de zamanınız varsa da baştan okuyun. Evet, bir sonraki kısmımızda eş anlamlı cümle soruları. 4 sorudur. Bunlar çok kolay sorular değil. Yani çeviriler gibi değildir. Yine o formata yakın tabii ki. İki cümlede birbirinin tam karşılığını bulmaya çalışıyorsunuz. Genelde burada eş anlamlı sözcüklere olan hakimiyetiniz size yardımcı olacaktır. Mesela bağlaç, bir bağlaç işte hani aynı anlamda iki farklı bağlacı bilmek burada işinize yarayacaktır. Burada yine parçalara bölme yöntemi işinize yarar. Yüklemi mutlaka belirleyin, özneyi belirleyin. Aynı çeviri sorularında yaptığımız gibi. Yüklemi belirledikten sonra, özneyi belirledikten sonra birebir aynılarını bulmaya çalışın şıklardan. Yani onları karşılayan şeyleri. Burada genelde böyle büyük sözcükler sizin için ipuçları olur. Mesela soruda şey diyorsa işte mesela dünyanın en ünlü bilim, işte dünyanın en ünlü fizikçisi diyordur mesela. Ama şıklarda dünyanın en ünlü fizikçilerinden biridir diyordur. Bu tarz hani büyük sözcüklere özellikle dikkat edin. Onlarda hani en iyisidir gibi, karşılaştırma gibi şeyler genelde çok kolay bir şekilde çözmenizi sağlayacaktır. Burada bir okuyalım bakalım, yine parçalara bölelim. While in Holland, John Locke had time to complete a number of important works that established his reputation as England's foremost political theorist. Burada bu cümlede şunu görüyorum. Mesela bahsettiğim büyük sözcüklerden biri foremost political theorist. Yani en iyi, en ünlü politik teorisyeni.
Gibi bir şey bekliyorum burada. Buradaki parçalarda da yine yüklemden gidelim. Hollanda'dayken John Locke birçok araştırma yapmak için zaman buldu. Ki bu araştırmalarda onun İngiltere'de en önemli işte politika teoristi olması ününü sağladı gibi bir şey lazım. Burada Hollanda'da kalırken yaptığı işlerin sayesinde gerçekleşen bir şeyler var aslında. Buradan yola çıkabiliriz. Mesela D şıkkına bakarsanız, thanks to several important works he finished during his stay in Holland, John Locke made quite a name for himself as the leading political theorist of England. Sıradaki bölümümüz paragraf tamamlama. 4 sorudan oluşuyor bu kısımda. Paragraf tamamlama yine böyle uzun paragraflar verilecektir gözünüzü korkutmak için. Böyle süslü birçok işte terim falan olabilir içinde. Yine akademik metinler verilebilir. Ama hiç paniklemenize gerek yok. Genellikle boşluktan hemen sonraki cümleyi okuyarak sadece bulabiliyorsunuz. Hani boşluktan bir sonraki cümle ve garanti olsun diye de bir önceki cümleye bakarsanız bütün metni okumanıza gerek kalmayacaktır. Mesela burada dediğim yöntemle bir bakalım. Some experts believe people are born with the predisposition to become addicted. Nasıl bir anlam çıkıyor burada? Hani genel olarak bakarsak işte bazı uzmanlar neye inanıyorlarmış? Bazı insanların bağımlı olmaya meyilli olduğuna inanıyorlar. Meyilli olarak doğduğuna inanıyorlar daha doğrusu. Boşluktan sonra da ne diyor? Böylece thus the potential for addiction may be hereditary. Yani bağımlı olmak için olan potansiyel genetik olabilir, ırsi olabilir, nesilden nesile geçebilir. Bu durumda bize burada şöyle bir şey lazım aradaki sözcükte. İşte araştırmalar göstermiştir ki agresif babaların agresif çocukları olmaktadır. O tarz bir araştırma bekleyeceğiz. Çünkü bu biraz da bilimsel bir şey, yani tıbbi bir şeyden bahsediyor. O tarz bir seçeneğe gitmem gerekiyor. Full metni okumama gerek kalmadan aslında buradan bayağı bir fikir edinebildim. Bakıyorum, children of addicts have a greater possibility of becoming addicts themselves than children whose parents are not. E şıkkı direkt bunu karşılıyor. Yani ne diyor? Bağımlı insanların çocukları kendileri de bağımlı olma ihtimalleri bağımlı olmayan ailelerin çocuklarına göre yüksek. Direkt bu cevaptan çıkıyor. Diğer şıklarda zaten hani işte nesilden nesile geçmesi gibi bir şeyden bahsedilmiyor.
Bu şekilde çok kolay cevaplayabilirsiniz. Tabii vaktiniz olursa eğer mutlaka bütün soruları okumanızı tavsiye ediyorum. Evet, son kısma geldik. Anlam akışını bozan cümle sorusu. Bunlardan da 5 tane çıkıyor. 5 soru var. Bu sorular da genelde çok dikkatli okuma gerektiren sorulardır. Çok uzun olmuyor genelde paragraflar. Burada şöyle bir bilgi var. Yani genelde benim dikkatimi çeken bir şey var. Yine soru yazdığım dönemlerde de öyle görüyordum. Genelde böyle bir üçüncü, dördüncü cümlenin alakasız olma ihtimali biraz yüksek oluyor. Ya bu biraz kayıt dışı bir bilgi olsun ama siz bence çalışırken yine bir bakın fark edebilirsiniz. Tabii şu anlama gelmiyor. Yani ilk cümle de anlam akışını bozabilir ama genelde dediğim gibi daha ortalarda yerleştirilmiş oluyor. Şimdi burada neye dikkat edeceğiz? Nasıl çeldiriyorlar bizi, nasıl bir tuzağa düşürüyorlar? Genelde şöyle durumlar oluyor. Genel bir şeyden bahsederken özele giriyor. Mesela metin dinozorların özellikleriyle ilgili. Sonra birden ortada bir yerde spesifik, yani özel bir dinozorun özelliklerinden bahsetmeye başlıyor. Bu mesela genelden özele kuralından çıkarılabilen bir şey. Onun dışında özel bir şeyden bahsederken genele gidebiliyor. Mesela papatyalardan bahsederken birden tüm çiçeklerden bahsetmeye başlıyor. Yani diğer durumun tam tersi ya da herhangi bir karşılaştırma yaparken detaylı bir şeyden bahsederken birdenbire tanım veriyor. Tanım çok yüzeysel bir şeydir, yüzeysel bir bilgidir. Mesela bir şeyin detaylarını anlatırken diyelim hücre bölünmesiyle ilgili bir şey. Hücre bölünmesini anlatıyor. Sonra birdenbire hücre nedir? Bunun tanımına giriyor. Bu tarz şeyler, yani tanımlar, genelden özele gitmeler, özelden genele gitmeler. Bir de zamanlar çok ayırt edici olabilir. Mesela geçmiş zamandan bahsederken her şey geçmiş zamanda oluyor. Birden şimdiki zamanla ilgili bir şey söylerse bu da yine anlam akışının bozulduğunu gösterebilir. Bunlar sizin için ipuçları. Buradaki örneğimizde de yine bakalım. Sorumuzda moleküllerle ilgili detaylı bir bilgiden bahsediyor aslında. Hani moleküllerin burun tarafından algılanmasından bahsediyor. Yani çok detaylı bir şey. Sonra birdenbire dördüncü cümlede molekül nedir? Bundan bahsediyor. Yani çok spesifik bir şey vermişken, çok detaya girmişken birden çok fazla yüzeysel bir bilgi vermeye başlıyor ki o da tanım gibi bir şey. Bu soruyu da bu şekilde cevaplayabilirsiniz. Genel birkaç tavsiye verecek olursak arkadaşlar, şimdi herkesin kendi tarzı çözerek, yani soru çözerek gelişiyor.
Ama ben kendim şöyle yapıyordum. Öncelikle paragraf sorularını çözerek başlıyorum genelde. Yani böyle temizken, hani daha beynim boşken diyelim, kafam boşken paragraf sorularının hepsini bir arada çözüp sonra baştan sona hani ÖSYM nasıl verdiyse öyle çözüyordum. Bu yöntemden ben fayda gördüm ama sizin de en ideal yöntem için denemenizi tavsiye ediyorum. Bir de şöyle bir önerim daha olacak. Bölümleri bölerek yapmayın. Mesela paragrafa başladıysanız hep paragraf çözün. İşte gramer başladıysanız hep gramer çözün. Yani onları serpiştirmeyin. Çünkü beyniniz o anda bir şey yapmaya odaklanıyor. Sonra bambaşka bir şey getiriyor. Ona adapte olmanız zaman alabilir. Ve bu yine sonuçta zamanla yarışıyorsunuz. Zaman kaybına sebep olabilir. O sebeple aynı türü bir arada çözmenizi tavsiye ediyorum. Hiç beklemeyin. Kelime ezberlemekle uğraşmayın. Gramer ezberlemekle uğraşmayın. Ezberlediğiniz her şey gidecektir. Hatta sınava sınırlı vaktiniz vardır ve işte son birkaç hafta ezberlediğimi unutmam diye düşünürsünüz ama sınav stresiyle unutabilirsiniz. Ezberlemenizi tavsiye etmiyorum. Bir sürü kitap alın, çıkmış soruları alın karşınıza ve bol bol paragraf çözün. Hiçbir şey olmasa bile deneme kitaplarının paragraflarını çözün. Paragrafları çözerek şunu göreceksiniz. Birçok kelime ve yapıyı zaten farkında olmadan öğreneceksiniz. Yani ezberlemekle bence hiç vakit kaybetmeyin. Önümüzdeki video yine sizin istekleriniz doğrultusunda şekillenecek. Hoşça kalın.